Değil mi?
Evet.
Herkese iyi akşamlar. Bugün günlerden Şırdancı Muzo. Bugün cuma namazımızı da kıldık. Akşam vakti olunca da şırdanımızı da yiyeceğiz. Değil mi Ömerciğim?
Evet abi.
Kimyonumuzu attık. Pul biberimizi attık. Sosumuzu döktük. Masajımızı yaptık. Sırada tek olan şey ne biliyor musun? Üstüne güzelce limonumuzu da sıkacağız abi. Allah Allah. Allah Allah. Limonu da sıktık mı abi?
Evet abi.
Nasıl giderse ağzına öyle gider boğazına.
Öyle gider abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi küçük şırdanın daha güzeli makbul ya. Öf. Abi mal zaten kendisi konuşur ya maşallah. Böyle bir lezzet yok ya. Pamuk gibi olmuş bak.
İki lokma ya abi.
Böyle bir lezzet yok. Öf.
O zaman herkesi nereye bekliyor abi?
Adana Yüreğir Yavuzlar Kavşağı Şırdancı Muzo.